Şimdi stickerların hazırlama sürecinden bahsedeceğim birazcık. Önce çizim kısmından bahsedersem, Procreate'de stickerlarımı hangi boyda basıyorsam, ki benim belirli 3 tane çalıştığım boyut var, o boyutta açıyorum direkt dosyaları. Bu mesela daha ince bir boyda. Bu normal sticker boyutum. Hani sayfayı direkt o şekilde açıyorum. Bunu da soruyorsunuz genelde. Daha sonradan küçültüp büyütüyor musun gibi. Ve yeni bir sayfa açarken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bir tanesi DPI. Bunun en az 300'de olması lazım. Bir de renk profili kısmı. Mutlaka RGB'de çalışıyorum. Evde baskı alıyorsam eğer, matbaa baskıları CMYK baskısı alır. Renkler biraz farklı çıkar. Yani siz evde RGB'de çalışsanız bile matbaada baskıya götürdüğünüzde o CMYK olarak çıkacaktır. Ama evdeki baskılarınızı RGB çalışabilirsiniz. Makinelerden zaten hemen hemen benzer tonda baskılar alabileceksiniz. Procreate'deki sticker çizimi bittikten sonra kullandığım fırça Procreate'de büyütüp küçültme ya da döndürmeme izin vermiyor. Bulanıklaşıyor birazcık. O yüzden ben o dosyamı direkt bir Photoshop dosyası olarak bilgisayara atıyorum ve düzenlemelerimi bilgisayarda yapıyorum. Yani stickerları küçültüp büyütmek gibi, boylarıyla oynamak, yerlerini değiştirmek gibi şeyleri burada yapıyorum. Yerleşimini yaptıktan sonra bir kez bu şekilde kaydediyorum. Bir de şöyle bir şey yapıyorum, onu da göstereyim size. Başlıklarımı siliyorum ve bu stickerları hepsini şöyle bir birleştirip tek layer'da buna bir dış yansıma ışık ekliyorum. Şuradan. Benim Photoshop'um biraz eski sürüm. Siz kendinizin de bulabilirsiniz bunları. Buradan genelde şurası 5-7 olacak şekilde 7 yapalım hadi. Bir de bu şekilde dosya kaydediyorum. Bunu neden yaptığımı birazdan Silhouette'in uygulamasını açtığımda göreceksiniz zaten. Yani bu normal sticker sayfam, bir de şu var. Arkasına kırmızı fon atarak kaydettiğim sayfa. Sticker'ı ilk başta kesim çizgilerini nasıl belirlediğimi göstereceğim. Silhouette'de yeni bir sayfa açıyorum ve arkasına kırmızı fon attığım sticker'ı buraya sürüklüyorum. Benim buradaki sticker boyutum 74,07'ye 129,62. Onu ayarlıyorum. Sonra şurada vektörleme tool'u var. Buradan vektörlenecek alanı seç diyorum.
Şöyle biraz yaklaşayım. Amacımız sarı yerleri doldurmak. Çünkü sarının bittiği yerden makine kesecek demektir. Genelde şuradaki eşik, sağ taraftaki eşik ayarını yaptığınızda oluyor. Ama 100 yaptığımda mesela pütürlü pütürlü oluyor dışı. O yüzden buradan düzgün bir kesim ayarı yapana kadar 98'de iyi gibi gözüküyor. Bunu bu şekilde yapıp şuradan dış kenarı vektörleyi seçiyorum. Ve şu an şöyle bakarsanız şeklinde dış kenarlarını vektörlemiş oldum. Dış kenarlarını vektörledikten sonra asıl dosyama şöyle üzerine bırakıyorum. Ama çizgiye değil, eğer çizgilerin içine bırakırsanız stickerlar kesilir saçma bir şekilde. Şu kesim çizgilerinin olmadığı boş alana bırakacağım bunu. Ve bu sayede yakından da göstereyim. Sticker çizgilerim yerleşmiş oluyor. Yani o kırmızılıyı sticker kesim çizgisini kolayca belirlemek için yapıyorum. Yoksa biraz kendi kafasına göre kesiyor. Bunu Silhouette'de yapabiliyor muyuz? Bu Photoshop'ta yaptığım şeyi açıkçası hiçbir fikrim yok. Daha kolay bir yolu da olabilir. Bundan sonra yapacağınız şey şu. Şuradan sticker kesim çizgilerine denk getirerek seçmeye çalışın. Seçtikten sonra sağ tuşla birleşik yolu serbest bırak diye bir seçenek var. Buna bastığınızda bütün kesim çizgileri tek tek hareket etmeye başlar. Az önce bütün olarak hareket ediyordu. Ve tek tek kesilmesini istemediğim şeyler, mesela şöyle bir nokta var burada. Bunu siliyorum. Onun yerine kendim bunu oluşturabilirim. Yine kesim çizgisini seçtikten sonra sol tarafta noktaları düzenle var. Noktaları düzenleden artık noktalarla kendim oynayabilir hale gelmiş oluyorum. Bu şekilde bunları ayarlayabiliyorum. Ya da bir kontrol etmenizde fayda var. Farklı yerlerde belki yanlışlıkla vurduğunuz fırça olabilir. Onları da kesmiş olabilir. Yine mesela burada da bir fazladan kesilmiş kısım var. Bunu da yine silip aynen noktaları düzenle kısmından ayarlayabiliyorum istediğim gibi. Kesim çizgilerini belirlerken dikkat etmeniz gereken bir şey, milimetrik kaymalar olabiliyor. Her türlü makinede bir hata olmasa bile yaşanabiliyor. O yüzden birazcık şu kadar gibi bir mesafe bırakarak kesmenizde, kesim çizgilerini oluşturmanızda fayda var. Yani dışında bir beyaz hat bırakarak kesmeniz daha iyi olacaktır. Bazı yerler çok ayrıntılı gözükür mesela, ben onları iptal ediyorum. Zaten kağıdı yıpratarak keser oralarda. Burası normalde çok milimetrik bir alan. Bunu buradan yine silerek normal bir hale getiriyorum. Bu aralara o kadar da girmesine gerek yok çünkü.
Şunun gibi. Böyle şeyleri düzenleyebilirsiniz. Düzenledik varsayalım. Düzenledikten sonra buna bir dış, benim yine kendim hazırladığım, şuradan göstereyim. Bir dış çizgi ayarlamıştım zamanında. Hep bunu kullanıyorum şablon olarak. Kenarları yuvarlanmış. Yine onu da burada sol tarafta çizim araçlarından kare, yuvarlak, daire, işte beşgen gibi oluşturma, çizgi oluşturma şeyi var şu şekilde. Oradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu genelde işte kopyalayıp bunun üzerine bırakıyorum. Denk getiriyorum şöyle. Ve bu şekilde gruplandırıyorum ki hareket ettirmesi kolay olsun. Kağıdınızın kesim alanını belirlemeniz lazım, nerelerinin kesileceği. Onun için sağ üstten sayfa araçları penceresinden en sondaki kısımdan hizalama işaretlerini açmamız gerekiyor ki bunlar bizim makinede göreceğimiz hizalama işaretleri olacak. Bunun içine yerleştirmemiz, kırmızı çizgilerin içine yerleştirmemiz gerekiyor. Bunu sürüklüyorum. Çok dibine şu şekilde ayarladığınızda kesim hataları oluşuyor. O yüzden birazcık mesafe bırakarak ben mesela bu kağıt boyutunu bir sayfaya 4 tane sığdırabileceğim şekilde ayarlamıştım. Bir yandan kontrole basıp bir yandan sağ ok tuşuna basarsanız onu kopyalar. Yine kontrol aşağı tuşu, kontrol sol tuşu yaptığımda 4 tanesini yerleştirmiş oluyor. Bunu biraz daha şöyle ortalayabilirim. Bu şekilde baskıya hazırlamış oluyorum stickerlarımı. Bu ayarladığınız sticker sayfasında Ctrl Alt R ile Silhouette'de oluşturduğunuz profilinizin kütüphane sayfasına kaydedebilirsiniz. Bilgisayara değil, hepsini Silhouette'in kendi arayüzüne kaydediyor. Onu şuradan da yapabilirsiniz. Farklı kaydet kısmında sabit diske kaydet ve kütüphaneye kaydet var. Ben hepsini genelde kütüphaneye kaydediyorum. Bilgisayara bir şey olduğunda sonuç olarak hepsi Silhouette hesabında kayıtlı olarak kalmış oluyor çünkü. Şimdi biraz da baskı kısmından bahsedelim. Yine bal kabağı sticker sayfamı basmak istiyorum. Sticker sayfası için ayarlarımla normal bir resim baskısı ayarlarım farklı. Yazdırdan tercihler kısmına giriyorum. A4 seçili olmalı A4'e bastırıyorsanız. Burada bir takım ayarlar göreceksiniz. Ben buradan sticker'ım parlak bir kağıt olduğu için Photo Paper Glossy yazanı seçiyorum ve parlak bir kağıda basıyorum. Standart kalitede basabilirsiniz. İsterseniz yükseğe de ayarlayabilirsiniz. Yüksek biraz daha parlak yapıyor ve tabii daha fazla mürekkep harcanıyor. Benim için standart yeterli oluyor. Gayet güzel renkler çıkardığını düşünüyorum. Buradan renk seçili olacak ve kaç kopya alacaksanız, mesela ben 5 tane alacağım, onu seçiyorsunuz ve yazdır diyorsunuz.
Yazıcının ayarları bu şekilde hallolmuş oluyor. Şimdi bir de resim baskılarını nasıl yaptığımdan bahsedersek, benim iki boy resim baskım var. Bir tanesi şöyle 13-13, 14-14 civarı kare boy olan baskılarım. Bir tanesi de dikdörtgen olarak kartpostal boyda aldığım baskılarım. Elimde şu an bir tane kare boy baskı var. Onu şöyle göstereyim. Direkt alıp bu baskının üzerine sürüklediğinizde zaten yerleştirilmiş olacak. Bu şekilde ikisini birden buraya yerleştiriyorum. Dilerseniz kalan alanlara benim gibi bu şekilde hediye etmelik bazı baskılar yapabilirsiniz. Tabii mürekkebiniz gidecek ama en azından biraz kağıt tasarrufu olmuş oluyor. Bunu böyle ayarlayıp kesim çizgisi falan ayarlamıyorum ben bunları. Çünkü bunları elde kesmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra yine yazdır kısmına geliyorum. Buradaki tercihlerimi de şu şekilde yapıyorum. Photo Quality Inkjet dediği bir kısım var. Bunu seçiyorum. Bunları yine deneyerek bulabilirsiniz. Hangisi daha iyi oluyor. Standartta basıyorum. Diğer ayarlara hiç karışmıyorum ve bunu yine resim baskısı kağıdını yerleştirerek basıyorum. Şimdi biraz makinenin kullanımına geçelim. Bilgisayarda da makineyi aldığınızda bu Silhouette'in programını indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra programı açıyorsunuz. Kütüphane kısmından önceden kaydettiğimiz sticker'ı buluyoruz. Ben bugün bal kabağı stickerlarımı keseceğim sizinle beraber. Sonrasında matıma sticker yapıştırıyorum. Matım şuradaki ok yönünden, ikisi de olur hiç fark etmez. Ok yönünden makineye gireceği için ona dikkat ederek sticker'ı yapıştırıyoruz. Ve şu kenarlara mümkün olabildiği kadar düzgün gelecek şekilde yapıştırıyorum. Buraya yapışmasını sağlıyorum. Çünkü eğer bu yapışmazsa kesim sırasında kayıyor. Bazen baskıda şuradaki siyah çizgiler çıkmayabiliyor. Tek yapmanız gereken bu siyah noktaları üzerinde yine siyah bir kalemle çizmek. Hatta bu noktaları basmasanız bile kendiniz çizdiğinizde aynı yerlere tabii ki makine yine bunları görüp algılayıp kesim yapabiliyor. Yine okların olduğu yerden bir de makinemizde Şuralarda oklar göreceksiniz. Matımızı oraya denk getirecek şekilde yine olabildiğince şöyle buraya dayıyorum. Bu demirden ileri gidemiyor zaten. Ve şuradaki içeri ittirme tuşuna basıyorum. Bu birazcık kendi içine doğru alıyor ve şimdi tekrar programa dönüyorum. Programda yapmamız gereken bu sticker'ın üzerindeyken, bu sayfa açıkken sağ üstten gönder kısmına tıklamak. Gönder kısmında basit çizgi doldur diye 3 tane kısım var. Bizi ilgilendiren kısmı çizgi kısmı. Zaten stickerlarımızı bir iç çizgiler ve bir de dış çizgiler olarak ayarlamıştık. İç çizgiler benim stickerımda kırmızı renk, dış çizgiler mavi renk. Önceden ayarladığım ayarlar var. Ben onları seçerek yapıyorum direkt. Bu kullandığım kağıtta iç çizgilerimi şu kısmı 2, kuvveti 12, hızı 10 olarak kesiyorum. Mavi yani dış çizgileri de, yani tamamen bunun kağıttan çıkması gerekiyor demektir bu. Bu kısmı 3, kuvveti 33 ve hızı 10'da kesiyorum. Bunları kullandığınız kağıt tipine de göre hiç sticker falan basmadan çizgi oluşturarak sadece nasıl kestiğinizde kuvveti, hızı, işte baskısı nasıl olduğunda nasıl kesiyor diye kendiniz deneyerek bunu keşfedebilirsiniz. Benim normal sticker ayarlarım bunlar. Ve ikisi de seçiliyken, ikisi de seçili olabilir. Kırmızı ve mavinin ayarlarının doğru olduğundan emin olduktan sonra tek yapmam gereken şey gönder tuşuna basmak. Kesim bittiğinde zaten makine otomatik olarak duruyor. Yine yapmamız gereken şey bu kez buradan dışarıya gönderme tuşuna basmak ve mat elimizde olacak. Kesim yaparken dikkat etmenizi tavsiye ettiğim birkaç husus var. Bu makinenin arkasının ve önünün düz bir zeminde olması. Yani matı koyduğunuzda bu şekilde bunun düz gelebilmesi. Bu aşağı sarkar bir şekilde, yani şöyle falan durduğunda makineye soktuğunuzda, yani yüksek bir yere koyup makinenin altı ya da arkası boş olduğunda yine bazen kaymalar meydana gelebiliyor. Çok milimetrik olsa da sticker olduğu için insanı rahatsız edebiliyor bu kaymalar. Hatta ben bazen matımın yapışkanlığı da iyice gittiğinde şuradaki gözü açıyorum. Hatta bazen şu kısmına dahi baskı aldığım birikmiş stickerlarımı yığıyorum ya da arka tarafına matım çok fazla eğim yaşamasın diye. Aydınlık bir ortamda yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada o Kesim çizgilerini okuyan bir sistemi var bunun. Ne kadar aydınlık bir ortamda bunu görebilirse, okuyabilirse o kadar iyi milimetrik hesaplamalarla kesim yapacaktır. Eğer yamuk kesim yapılıyorsa bazen makineyi gerçekten bir kapatıp açmakta fayda var. Bazen sapıtabiliyor çok uzun kullanımlarda. O zaman kapatıp açabilirsiniz. Bu da işe yaramazsa kalibre etmeniz gerekiyor. Kalibre ile ilgili YouTube'da zaten çokça video var. Benim de çok fazla anlamadığım bir oldu. Nasıl kalibre edileceğine dair YouTube'da biraz arama yaparsanız başka kullanıcılar zaten bununla ilgili videolar çekmiş. Şimdi de tek yapacağımız sticker'ı buradan çekip çıkarmak. Matınızın yapışkanlığı çok fazlaysa, benim bayağı kullanıldığı için şu an o kadar sorun değil. Bunları, stickerları çıkarmak bu kadar kolay olmuyor. O durumda matı bükerek çıkarmaya çalışın. Kağıtları değil, çünkü kağıtlar görüyorsunuz ki hafif zaten eğiliyor. Düzeliyor tabii sonradan ama mat çok yapışkan olduğunda bu eğim daha fazla oluyor. Biraz düzeltmesi zor oluyor. O yüzden matı eğerek çıkarmanızda fayda var.